Değse aşla. Anam FPS'e bak uçuyor. FPS'ime bak uçuyor. Yürümek istemiyorum. Heh.
Berzan abi.
Konuşma oyna. Cansu nerede? Cansu nerede? Cansu'yu gören bana söylesin. Bak Cansu'yu kesmeyin. Cansu nerede? Nerede? Ben göreniniz yok mu?
Abi neredesin?
Gel. Oğlum niye kafana göre adam kesiyorsun ya? Benden ne haber kız? Bu şerif çıktı beni vuracak kesin. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok.
Allah'tan basmışım. Demek ki adli tıp ölmüş. Şimdi Bahar hanımefendi, açık havuza geldin sen benim arkamdan. Ne taraftan geldin? Yukarıdan mı geldin, aşağıdan mı geldin? Birinci şüphelim sensin. Ama sen de olmayabilirsin. Yanıma geldin. Acaba süren vardı da mı beni kesemedin? Bilmiyorum. Joker falan da değilim, haberiniz olsun.
Mutfaktan tam ağaç... Lan oğlum şu konuşmayı unutturdunuz ya bana. Acil tedavi odasının önünden tam içeriye girdim. Kabloları birleştirecektim ki rapor geldi. Kimler ölmüş? İsme gerek yok gitmiş. Berna gitmiş, Cansu gitmiş. Allah rahmet eylesin.
Benim internet dondu. Yeni geldiğinde direkt zaten açık havuzdaki görevimi yapmaya gittim. Orada bir numarayı gördüm ama beni keser diye korktum. Biraz uzakta <laughs> durdum. Sen çıktıktan sonra gittim görevimi yaptım. Ondan sonra da rapor geldi. Şu anlık infom yok.
Ben Doğukan'laydım. Bir şey görmedim.
Arkadaşlar kanka bak açık havuzda buldumsa tamam mı? Begüm abla okuma odası tam kapısına duruyor. 9 numarada manzarada olduğu yerde duruyordu. Ben okuma odasında görevimi yaparken aha öldüm dedim. Begüm abla beni kesecek. Beni kovalamaya başladı. Ben lobiye kaçtım. Açık havuza gidecektim ilk. Kesin orada cesetler var diye şey yaptı. Kovaladı. 9'da 4 numara çok şey yani %100 vampir bunlar.
Ben görev yapıyordum. İlk misafir odasında görev yaptım. Sonra geldim elektrik odasında kabloları yani ısıyı ayarladım. Sonra geliyordum mutfağa yemek yapmaya. Begüm ablayla Doğukan abinin tam yanındayken raporta
Arkadaşlar ben manzarada görev yapıyordum, veri yüklüyordum. Hatta 6 numaraya seyfim diyecektim daha yeni de 6 numara benim vampir olduğumu nereden çıkardın? Arkamdan geçtin gittin. Seni vurmam 2 saniyemi almazdı vampir olsaydım. Yani hiç bilmiyorum, şaşırdım. Sadece 6 numara vampir değil, onu söyleyeyim.
Ben size şunu söyleyeyim bak, net info.
9'da safe'im. 9 vampir değil.
Bana hedef gösterin.
Bak bak net info. Ben açık havuzda falan ben şu an hiçbirinize de ceset açık havuzda demedim.
Bana hedef gösterin hedef.
Misafir odasından dedi yapboz görevinde. Artı Caner, misafir odasından sonra elektrik odasına geçmen çok saçma. Misafirden mutfak, mutfaktan elektriğe geçebilirdin.
Açık havuzda bulmadımsa bunlar değil.
Tamam, 7 numarayı veriyoruz abi.
7 numara.
<laughs> Oğlum kendinize ele vermeyin, gözünüzü seveyim ya.
Begüm abladan şüpheliyim.
7 numara. Verin. Hemen sat. Satacağım baba. Bak bak bak. 9 Joker. Tolga köylü.
Ağlama oyna.
Abi bak abi beni Begüm abi. Abla gel Berzan abi. Begüm abla sık. Begüm abla sık bak vampir şey, sen git ona vur. Bak beni dinle.
Ya git.
Ağlamayın lan.
Ya beni dinle ama da beni getirecek bu bak.
Bağır gel, bağır gel. Ya gitseniz oğlum, tek güvendiğim adam ya.
Eman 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 eman
Neredesin?
Bağır o oyun salonuna gel.
eman. Oğlum gidin lan, hiçbirinize güvenmiyorum lan. <laughs>
Şey arka bahçeye doğru gel. Oğlum şerifim diyorum. Niye anlamıyorsun? Şerifim, şerif. Şerifim kanka. Aa, koru beni kanka.
Hiç yanaşma. Hiç yanaşma. Hiç yanaşma vallahi.
Şerifim. Ulan salak. Şerifim, şerif. Bak giderim şerif.
9 Joker bak, 9 Joker haberin olsun.
Bulamıyorum seni.
9
Neredesin?
Evet, evet.
Joker 4'ü vur.
Oğlum
Oğlum yemem ben, yemem. Sen vampirsin. Hiç gelme vallahi başıma.
kardeşim.
Hiç gelme. Beni niye bekliyorsun sen şimdi?
Şerifim, şerifim.
Beni
Oğlum ölmemek için gel birlikte kazanalım.
niye bekliyorsun?
Depodayım. Seni bulamıyorum.
Lan oğlum şerifim, şerif.
Neredesin?
Elektriğe geç.
He?
Elektriğe geç.
Bağır, bini indir bağır. Bağır, neredesin?
Tolga, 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 Tolga. Oğlum şerefsiz, beni elektriğe çağırıyorsun, yoksun. Tolga.
Neredesin ya?
Tolga nerede? Tolga nerede?
Arkadaşlar ben güvenlik odasından girerken Tolga içeriden çıktı, yukarı doğru gitti, hatta kapılar da kapandı. Dedim bu kesin oyun salonu orada bir ölmüştü ya da elektrik odasının orada. Ben oraya bir çıkayım. Vetten atlayıp güvenlik odasından çıktı yüzde. Yukarı doğru bir gittim. Hakikaten de bir ölmüştü. Tolga sen de yukarı çıktın. Niye görmedin onu?
<laughs> Oğlum ne anlatıyorsun ya? <laughs> Ben güvenlikte mühendis oldum. Berzan şerifim diyor. Başımdan ayrılmıyor. Git dedim elektrik odasına. Ondan sonra güvenlikten kameralara bakarken tekrar vente girdim. Sen girdin içeriye. Ben oradan çıktım. Tam barın oraya geldim. Kapılar kapandı. Bardaki ventten içeri girdim. Arka bahçeye. Arka bahçeden depoya. Begüm su doldurma yerine gitti. Senle yo Bahar şeye gitti. Lobiye doğru.
Tolga mühendis arkadaşlar. Ben şerifim. Adli tıp galiba ya Cansu'ydu ya Berna'ydı. Tolga'nın dediği gibi başından ayrılmadım. Çünkü Caner'i eleten oydu. Tek güvendiğim oydu. Sonra mühendisliği aldı. Bana güvenmedi. Girdi. Elektriğe git dedi. Elektriğe gittim. Bekledim bekledim. Şerefsiz ses de vermedi. Geri döndüm güvenlik odasına. Sonra Begüm'le karşılaştık. Yukarıya doğru çık.
Ben okuma odasında kimlik okutma görevimi yaptım. Oradan deponun orada su doldurmayı yaptım. Sonra kapılar kapandı. Güvenlik odasında bir numarayı gördüm birkaç kez de emin olamadım mühendis mi yoksa vampir mi diye vente girdiğini görmüştüm. Onun haricinde kimseyi görmedim. Birkaç kez Begüm ablayla Doğukan yanımdan geçti, o kadar.
Bence var ya 1 ile 3 vampir ya da 1 ile 2 vampir.
Ulan şerifim diyorum ya.
Bence de bak Begüm abla sana beni kesse kesse.
Begüm beni yeme be. <laughs> Ya dur dur.
Hı.
Begüm Joker oğlum, siz ne anlatıyorsunuz ya?
Begüm abla beni kesse keseydi 3 numarada boş boş takılıyor.
<laughs> Begüm Joker.
Bence Tolga vampir.
Oğlum e, yok be, Joker 9'du 9.
La Begüm Joker Joker. La sus bir dur bir dakika. Bak Begüm Joker.
Joker 9'du kanka. Bak iyi hatırla. İyi hatırla.
Bak aynen bir saniye.
Senle konuşmamızı iyi hatırla.
Bak şimdi vampir ne biliyor musunuz?
Joker'im kanka.
Bak bak bir dakika, ben
Joker'im.
Boş mu geçiyoruz? Bir şey söyleyin.
lobideyken bak Bahar lobi tarafından geldi. Elektrikten doğru geldi Bahar.
Tolga'ya ver. Tolga'ya
Bahar
Tolga'ya ver.
ver.
Tolga'ya ver.
vampir, haberiniz olsun.
Doğukan'a ver.
Tolga'ya ver.
Doğukan'a, Doğukan'a.
Enayiler, enayiler, enayiler.
Demedim mi size oğlum? Demedim mi size? Size demedim mi ben? 3 numara diye. Tolga'yı ver.
Gel etme nazlı güneş, sensin gönlüme eş. Beni biraz anlasana, ölürüm aşkına yar, ölürüm diyar diyar. Tolga %100 vampir. Ağır ağır. Gidelim, burada kesin ceset var.
Ay bomba. Bomba. Ya gelsenize.
Ulan bak. Cansu sen bug'a girdin biliyor musun?
Oğlum hiçbiriniz de manzara tarafına gelmediniz ya.
Cansu sen bug'a girdin biliyor musun?
Ben bug.
Oy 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 ekibe bak ekip.
Ağlamadan oynayalım.
Hemen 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 hemen. Ben intikam.
Nice nice. Nerede toplanıyoruz?
Tamam.
Şu Cansu beni kesmişti. Tamam mı? İntikam alacağım.
Yanımda.
Utanmadın mı kız beni vururken? He? Gel buraya gel, kaçma.
Yo.
Adli tıp çıktı.
Bego arkamdan gel. Bego arkamdan gel.
Neredesiniz?
Mutfak restoranttayız. Mutfaktayız, gelin.
Acil tedavi.
Sana bir şey diyeceğim. Ciddi ciddi mi?
Neredesiniz?
Ciddi ciddi gelsene, bir şey konuşacağız.
Ha,
Ya da gel böyle gel.
Berzan Cansu'nun peşine takıldı.
ne konuşayım?
Gel gel de şeydeyiz. Depo.
Depoya gel depoya.
Ne? Ne?
Eman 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 eman. Bego yukarıya bakıyorum. Gelirse söyleyeceğim ben.
Tek aldım.
Yok yok, sıkıntı yok. Ben yukarıya bakıyorum. Gelme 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 gelme. Yukarıya bakıyorum. Fazla belli etme. Biri
Gelmiyorum.
Tolga geliyor, Tolga geliyor.
biraz geriye gel. Tolga geliyor, Tolga geliyor. Atla. Adli tıp ya Tolga.
Oğlum yer miyim lan ben? Açık şeyde arka bahçede bekliyorum öyle. Adli tıp çıktım. Üçüncü ceset gelsin diye bekliyorum. Üçünü de depoya dizmişler. <laughs> Dört, altı. Birini bulamadım ama. Büyük ihtimal sekizdi. Tam bakamadım rengine de. Ama 4 ile 6 net. Şimdi Begüm'e buradan
Arkadaşlar saat 2.30 oldu. Çok konuşmadan birbirimizin suratına tükürüp yatalım ya.
Öyle değil o kanka. Arkadaşlar saat 2.30 oldu. Gelin birbirimizin suratına tükürüp yatalım. Ayıptır. Dükkanı kapatıyoruz arkadaşlar. Yarın görüşmek umuduyla. İyi geceler, iyi oyunlar.
Vallahi ben misafir odasına geldim. Bu arada mı?
Doğukan ne diyorsun oğlum? Herkes sustu lan.
E
Oğlum konuşsanız oğlum. Bu oyun konuşma oyunu lan.
Begüm vallahi billahi ya.
Nedir bu içindeki sıkıntının sebebi?
Begüm bir açıklaman var mı?
Kanka ben oradan geçiyordum sadece.
Berna senin de açıklaman var mı kanka? Joker rolü yapma.
He,
Ehe, tabii tabii efendim. Tabii.
<laughs>
oradan geçiyormuş.
Hepiniz de
Belki
Tol
vampirmişsiniz efendim.
jokerimdir.
Tabii efendim.
Tolga oradan geçiyormuş kanka, duydun mu? Külahımı anlat benim Begüm.
Geçeyim senin.
Hı? <laughs> Ulan Berna, ulan Berna niye benim kilimi alıyorsun ya?
Eman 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 eman.
Berna'ya sık, Berna'ya sık, Berna'ya sık.
Eman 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 eman. Şerif değilim ben kanka. Köylüyüm sadece.
Buna da sıkın bak, bu da vampir.
Kim bu? 10 numara mı?
Bu da vampir.
10.
Deyim Berzan ben.
Şeye gel. Restorana gel.
Joker de olabilir.
Misafir odasına doğru gidiyoruz.
Ben ventteyim kanka. Şey beni direkt vuracak biliyorum.
Şerif kim biliyor musun?
Bilmiyorum.
Eman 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 eman. Kanka kime sıkayım? Eman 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 eman.
Sen şey odasına gel.
Ben ben açık havuza gel, açık havuza gel.
Doğukan burada çık.
Net info olduğu için bastım arkadaşlar. Güvenlik odasındaydım. Kameralardan izliyordum. 10 numara girdi güvenlik odasına. Arkasından da 6 numara ventten çıktı muhtemelen. 10 numarayı kesip vente kaçtı. 6 numara yani.
Ben de mühendisim zaten, görevleri bitirdim. Vetten çıktım, mutfaktaydım.
Tamam peki.
Tamam peki.
Tamam peki değil. Mutfakta değildi Doğukan. Ben depo tarafındaydım. Sen elektrik odasına girdin. Arkandan ben de girdim. Vente atlamıştın. Mühendis olduğuna inanmıyorum bu arada. Emin misin Elmas Doğukan çıkıp öldürüp şeyden çıkmasın? Mutfaktan çıkmasın?
Geriye de o zaman Berzan abi geliyor.
Peki.
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Berna'ya inanan var mı bu konuştukları hakkında?
Berna'nın sesi gelmedi ki bana.
Kanka ben duymadım ki siz.
Tamam o zaman Berzan vampir. <laughs> 2 ile 6.
Ulan sığır, ben şerifim şerif. Şerifim şerif.
Ya bırak.
Hadi lan benim başımdan o zaman benim 6'ya ver, 6'ya 6'ya.
Ya bırak bu işleri ya. Ana Ekibe bak. Burada geldi video çek. Eman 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 eman.
Kanka, kanka.
Demek Cansu oynamayı bilmezdi ha?
Bak şimdi ne yapacağım bak, ne
Öyle mi Berzan?
Gel.
yapacağım bak, ne yapacağım bak.
Gel Cansu.
Su. Gel bak.
Gelmem. Da gelmem.
Bak şimdi ben Vent'e sokacağım.
Bu Cansu.
Vent'e sokup çıkaracağım Cansu.
Dur kanka, onu bana bırak. Eman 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 eman. Eman eman eman. Cansu kaç levelsin sen? Delikanlı gibi.
Git buradan.
Ben değilim değilim.
Ne?
Kaç levelsin? Kaç levelsin? Kaç?
73.
Oğlum sen nasıl benden hızlı geliştin? Aha. Ne oldu lan buna? Ya arkadaş niye kesiyorsunuz ya?
Abi bak. Berzan abiyle 7 numara ben, vente girerken gördüm ama 7 numara %100 giydi yani, tamam mı? 7 numara birincisi Elmas. Çünkü tam vente girerken sarı ve pembenin giydiğini gördüm. Elmas.
Valla neredeydim? Elektrik odasında görev yaptım. Oradan çıktım, bara geçtim. Oradaki görevimi yaparken rapor geldi.
Ben size şöyle bir info vereyim. Doğukan böyle hani bağırarak konuşuyor ya. Heyecanlandığı zaman yalan söylüyor abi? Birinci şüphelim benim Doğukan. Ben Doğukan'ı.
Ben gidiyorum, yolumdayım. Dubai yok. Dubai yok. Ulan Doğukan. Sen bilene bu oyunda yalan konuşmayı öğrendiysen var ya. Yeni Begüm'ün çocuğu bilene neler söyler Allah bilir.
Ben elektrik odasındaydım. Doğukan'ı oyun salonunda görev yapar.
Canını seven kaçsın arkadaşlar.
Lan.
Canını seven kaçsın. Canını seven.
Manyak bunlar.
Çok boş şey yapıyorsunuz ha.
Yemin ediyorum manyak ya.
Doğukan
7'ye verin işte.
Nasıl karıştırıyorum ortalığı?
canını seven kaçsın.
Bağır kafaya aldım ben.
Okuma odasında iki kişi var.
Oğlum bana sıkmasınlar bir de lan. Bana sıkmasın.
Ben saklanıyorum kanka şu an.
Bak buraya tamam mı?
Şerif yeni çıktı. Şerif yeni çıktı. Dikkat et.
Şerif öldü kanka. Vampirimizin biri gitti odasında. Odasına gel. Güvenlik odasına gel.
Tolga'ya veriyoruz şimdi. Ayak izim vardı. Ne savunma yapacaksın? Tolga çok merak ediyorum. Diğerinde kırmızı bir de kahverengi ayak izi vardı. Mühendisliği sonunda gördüm. Mutfakta benden çıktı. Ama yoğunluk beyaz, kırmızı ve kahverengi.
Tolga bak ne yazıyor elmasın üstünde, görüyor musun kanka? Vampir yazıyor da. İkincisi de Berzan abi. Tolga Özde Joker taklidi yapıyor, haberiniz olsun.
Şimdi vampiri raporladılar. Diğeri kim? Gram bir şey anlamadım şu an.
Bak ben size şimdi olayı anlatıyorum. Bahar elektrik odasında görev yaparken dedim ki 8'den uzak dur. Kanka bu oyunda vampir de arkadaşını satabilir. Sonuçta 3 tane vampirsiniz. Neyse o konuya geçiyorum. Bahar'a dedim ki uzak dur dedim 8'den. Büyük ihtimalle ben 7 ile 3'ü elektrik odasında bıraktım. 3 yani 7 3'ü vurdu. 6'da kesip reportta da adli tıp gelmesinde. Zaten vampir kanında kalmış. Sesi gelmiyor. Verin abi 6.
Vallahi arkadaşlar oyun salonunda usul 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 bombaya doğru gidiyordum. Şeyi gördüm, Berna'yı gördüm. Şeyin orada, havuzun oradan neydi lan orada? Unutuyorum hep ismini ya. Misafir odasından ileriye doğru gidiyordu. Ben de diğer taraftan gidiyordum. Bilmiyorum. Bana suç atma Doğukan, kafanı kırarım.
Ya zaten son iki vampir kalmış. İkisi de belli. Tolga abiyle Berzan abi. Ben mühendisim. 6 numara şerif. 8 zaten safe bir vampir el etti. Ondan da biraz şüpheliyim. Ama 1-2 net.
Oğlum Şerif benim, ben.
Arkadaşlar Berzan abi elleyelim.
Oğlum nasıl net? Altının sesini duyan var mı burada?
Şerifim lan ben.
Beyler sen de git bir numarayı vur.
Berzan sana
Altının
Elmas e,
sesimin geldiğini biliyorum kanki.
La bir dakika altının sesini duyan var mı şu an?
elması vuran benim.
Ben duymuyorum sesini.
Elması vuran benim.
Tabii abi tabii tabii.
Ya demek ki
Berzan'a gittiğini biliyorum sesini.
Altının sesini duyuyor musun sen?
Berzan.
Berna'nın sesini niye duymuyorsun?
kanka bak.
Bir numaraya verin ya.
Sen duyuyorsan sen de vampirsin o zaman.
Kanka bir beni dinlesene kanka.
Bire verin.
Bir beni dinlesene
Ka-
Tamam evet,
kanka, beni dinle.
Kanka
Berna'dan sesini duymuyorum ama
Ben sana da VT girdim gördüm işte kanka.
6'ya bir verin. 6'ya bir verin.
Doğukan
Bire verin. Bir ile on
Vampir kanalında
Şerifim.
İkiye ver
kalmış. Tamam
numaranın ayak izi vardı.
kanka.
6'yı verin.
Berzan'ın ayak izi yoktu.
Şerifim ben şerif. Şerifim ben
La vampir
Kanka
şerif.
kanalında kalmış.
VT girdim
Şerifim lan ben şerif.
abi.
Kanka 6'ya ver.
Bire
Altıya ver. Ya ben nasıl eğlendim ya? Ben nasıl eğlendim ya?